Bir zamanlar uzak bir krallıkta Sara adında utangaç ve içine kapanık bir prenses yaşarmış. Sara, kalbinde kocaman bir hayal gücü ve merak duygusu barındırsa da kalabalıklarda ve gürültülü ortamlarda kendini rahat hissedemezmiş. Bu nedenle kraliyet balolarından ve kalabalık oyun alanlarından uzak durmayı ve yalnız kalmayı tercih edermiş. Bir gün Sara ormanda tek başına gezinirken gökyüzünde dev bir gölge görmüş. Gölge yere doğru inerken Sara'nın karşısında kocaman bir ejderha belirmiş. Ejderha büyük ve ürkütücü görünse de Sara korkmamış. Aksine ejderhanın gözlerinde bir hüzün ve yalnızlık hissetmiş. Sara ejderhaya yaklaşarak ona selam vermiş. Ejderha şaşırmış. Çünkü kimse daha önce ona böyle yaklaşmamış. Sara ve ejderha konuşmaya başlamış. Ejderhanın adı Dori'ymiş ve onun da tıpkı kendisi gibi utangaç ve yalnız olduğunu öğrenmiş. Dori yıllardır insanlar tarafından korkulan ve dışlanan bir varlık olarak yaşamış. Sara ve Dori birbirlerini çok sevmiş ve arkadaş olmaya karar vermişler. Sara ve Dori o günden sonra sık sık buluşmaya başlamışlar. Birbirlerine hikayeler anlatmışlar, hayallerini paylaşmışlar ve birbirlerine destek olmuşlar. Sara, Dori'ye duygularını nasıl ifade edeceğini öğretmiş. Dori ise Sara'ya cesaret ve özgüven kazandırmış. Bir süre sonra Sara krallıktaki insanlara Dori'nin aslında ne kadar nazik ve sevgi dolu bir varlık olduğunu anlatmaya karar vermiş. Bu kolay olmamış çünkü insanlar ejderhalardan korkarmış. Fakat Sara pes etmemiş ve Dori'yi herkese sevdireceğine söz vermiş. Sara tüm cesaretini toplamış ve krallık meydanında bir konuşma yapmış ve Dori'yi herkese tanıtmış. Dori de korkusunu yenerek Sara'nın yanına gelmiş ve insanlara selam vermiş. İlk başta insanlar şaşkınlık içindeymiş ama Sara'nın sözlerine ve Dori'nin nazik tavrına güvenerek ona bir şans vermişler. Zamanla krallık halkı Dori'yi sevmeye ve onunla dostluk kurmaya başlamış. Dori artık yalnız değilmiş, krallığın koruyucusu olmuş ve Sara da cesaretini ve özgüvenini kazanarak krallığın cesur prensesi haline gelmiş. Bu hikayenin sonunda Sara ve Dori içlerindeki korkuları yenerek ve duygularını ifade ederek hem kendileri hem de krallıkları için büyük bir değişime imza atmışlar.